Mikrofon getirecekler.
Canlı yayına da girdik başkanım.
Tamam mıyız arkadaşlar? Başlayabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün hayırlı bir işe buradaki arkadaşlarla birlikte vesile olduğumuza inanıyoruz. Keşan İyilik, Sağlık ve Eğitim Vakfı'nın, yani kısaca KİSEV'i, hukuki tüzel kişiliğini bugün itibariyle kavuşturmuş oluyoruz. Bu haftanın da bir özelliği hem Engelliler Haftası olması hem de Vakıflar Haftası olması. İlk faaliyetimiz engellilere yönelik olacağı için Engelliler Haftası'nda. Yine bir vakıf olduğu için de Vakıflar Haftası'nın başlangıcında Keşan'ımıza hayırlı olacak bir işi yaptığımızı düşünüyoruz. Vakfımızla ilgili ayrıntılı bilgiyi Sayın Helvacıoğlu sizlere arz edecek.
Evet arkadaşlar merhaba. Bugün şu telefonun sesini kapatalım, sonra sizlerle. Evet. Herkesi saygıyla selamlıyoruz. Bugün Sayın Kaymakamlığımızın önderliğinde, Sayın Valimizin de desteğiyle gördüğünüz gibi oda başkanları, muhtarlarım, borsa başkanlarımla beraber Keşan Belediyesi, Keşan Kaymakamlığı hep beraber 9 kişiyle kuruluş işlemlerini bitirdiğimiz Keşan İyilik Sağlık Eğitim Vakfı'nı resmi gazetede de yayınlanmış haliyle hayata geçiriyoruz. Neden bugün bu toplantıyı yapıyoruz? Bugün hem Vakıflar Haftası'ndayız hem de Engelliler, Dünya Engelliler Haftası'ndayız. Vakıflar Haftası'nda olmamızın en önemli sebebi vakfımız kurulması için Vakıflar Haftası'nı seçtik. Engelliler Haftası'nı da seçmemizin en önemli girişimi de Dünya Engelliler Haftası olmasından dolayı. Bu vakfımız da ana temalarından biri de engelli kardeşlerimize, Keşan ve köylerinde engelli kardeşlerimize destek vermek, onları birleştirmek, bir araya getirmek, Keşan'daki verilerini toparlamak ve onlara destek vermek için hem Engelliler Haftası'nda hem Vakıflar Haftası'nda Keşan İyilik, Sağlık, Eğitim Vakfı'nın kurulması Keşan'a hayırlı olsun. Bugün Keşan Kaymakamlığımızda bu anlamlı iki konuyla ilgili yaptığımız bazı çalışmaları sizlere sunmak istiyoruz. Kamuoyuyla paylaşmak istiyoruz. İlk olarak Tam adıyla KİSEV olan, kısa adıyla KİSEV olan çalışmalarımızın geldiğimiz son aşamayı sizlere aktarmak için bir aradayız. Yine buna paralel olarak engelli vatandaşlarımız için ikinci konuda Trakya Kalkınma Ajansı'na hazırlayıp sunduğumuz SOGEP projesi kapsamında Engelsiz Keşan adlı projemiz ile ilgili bilgiler sunacağız. Yani bir vakıf kuruyoruz, iki Engelsiz Keşan adlı 3 milyon liralık ikinci bir projemizi hayata geçirmek üzere Kalkınma Ajansı'na projemizi sunduk. Kıymetli hemşerilerimize şunları ifade etmek isteriz. KİSEV yani Keşan İyilik Sağlık Eğitim Vakfı konusunda gelinen son aşamayı kısaca sizlere aktarmak istediğimi belirtmek istiyorum. Biliyorsunuz Keşan'da derneklerimiz, engelli derneklerimiz çok fazla ve dağınık bir şekilde kendilerine yetemez halde hayatlarını sürdürüyorlar. Şimdi biz onlarla çoğuyla konuştuk. Birçok yöneticileriyle bir araya geldik. Engellilerimizi vakıf çatısı altında toplayıp gördüğünüz gibi bu Hazurun'un yönetiminde hep beraber yürüteceğimizi ifade etmiştik. Vakıfta kimler var? Vakıfta Sayın Kaymakamımız var. Şahsım olarak Keşan Belediye Başkanlığı olarak ben varım. Ticaret ve Sanayi Odası olarak İsmail Şapçı var. Yine muhtarım, sırayla gidiyorum, ünvana göre değil. Bayram Ali Kalfalar Keşan'ın mahalle muhtarlarını temsilen var. Hem esnaf odalarını temsilen hem de kendi odasını kahveci ve lokantacılar odamızı temsilen Sayın Hüseyin Çakmak var. Yine şoförler odamızın temsilen Mahmut Bey var. Ziraat odamızı temsilen Hasan Şen Başkanım var. Köy muhtarlarımızı derneğimizin adına, Muhtarlar Derneğimizin adına, köylerimizin de içinde bulunduğu bu birliğimizin, derneğimizin adına Abdullah Kemik muhtarım var ve Keşan Ticaret Borsası adına da Necmi Kaymaz Başkanım var. Bu arada bizim sekreteryalarımız da var. Hem Ticaret Odası'ndan Erdem Başak, yine proje sorumlumuz Onur Akay Bey var ve bu yolculukta, vakıf yolculuğunda en çok emeği geçen, başından beri fedakarla çalışan bizim Orkan Özkaya, Keşan hukuk müşavirimiz, hukuk müdürlüğümüz, hukuk işleri müdürlüğümüzden Orkan kardeşimiz var. Yaklaşık 6 aydır vakıf kurulması için Birçok yol kat ettik ve resmi gazetede yayınlandı. Artık Keşan'ın İyilik, Sağlık, Eğitim Vakfı var. Bunun da temalarından biri engellilere hizmet etmesi. Engelli kardeşlerimize hizmet edecek olan bu vakıf eğitimden sağlığa, sosyal yaşamından iş hayatına kadar Keşan'ımıza profesyonel ve toplumsal katkı sağlayacak bir vakıf amacıyla yola çıktık. Az önce söylediğim gibi Keşan Kaymakamlığımız, oda borsalarımız, esnaf odalarımız, muhtarlarımız, derneklerimizle birlikte yürüteceğimiz olan bu vakfın Keşan'ın gerçek ihtiyaç sahiplerine, buranın altını çiziyorum, gerçek ihtiyaç sahiplerine yardımlarıyla ulaşsın istiyoruz. Yani Keşan'ın tüm yardımlarını bir havuzda buluşturmak istiyoruz. Burada görüyorsunuz oda borsa başkanlarım, muhtarlarım, kaymakamımın önderliğinde belediyemiz burada tamamen ne siyaset ne bir başka örgütlenme adına ne derseniz deyin, biz bunların dışındayız. Tamamen Keşan'ın iyiliği, sağlığı, eğitimi, engellisinin derdi ile uğraşan bir çalışma ruhuyla yola çıkacağız. Dernekler tabii malumunuz az önce ifade ettiğim gibi vakfın kuruluşu dernekler kadar kolay olmadığı için yoğun çalışmalarımızı emeklerin ardından mahkeme kararıyla resmi gazetede yayınlanmasıyla vakfımız artık 1 Haziran'dan itibaren tüzel kişilik kazanmış oluyor. İlk aşamada söylediğim gibi 9 kurumla başladık. 9 kurum yöneticisiyle başladık Kaymakam Bey'in önderliğinde. Sayın Valimizin bilgisi doğrultusunda bu vakfımızın desteklemesiyle de bu vakfımızın hayata geçeceğinin altını çizmek istiyorum. Bu aşamadan sonra usul işlemiyle de Allah kısmet ederse bayramdan sonra yerimiz ve çalışanlarımızla beraber vakfımız sınırlı şekilde de olsa faaliyetleri artarak devam edecek. Değerli hemşerilerimize bu müjdeyi verdikten sonra tam bu noktada da vakıf kültürüyle bağlantılı bir projeyi hayata geçirmek üzere tüm çalışanlarımızı, çalışmalarımızı da tamamladığımızı söylemek istiyorum. Vakfımızın en önemli özelliklerinden biri vakfımızın bütün yardımların Keşan noktasında bir araya getirmek üzere başladığı bu çalışmanın Engelsiz Keşan projesiyle başlaması. Kalkınma Ajansı'na 3 milyon liralık bir proje sunduk. Sosyal Hizmetler Müdürlüğümüzün önünde engelli kardeşlerimizi engelsiz hayatta kolaylaştırmak, onların engellerini kolaylaştırmak adına, yaşamda kolaylaştırmak adına hem istihdam hem de onların sosyal yaşamlarını, eğitimlerini ilerletmek adına bu Engelsiz Keşan adlı projemizi de bu vakıf vasıtasıyla hayata geçiriyoruz.
Kısacası bu proje Keşan Belediyesi Vakfımız, Ticaret Odası ortaklığında Keşan İlçe Sağlık Müdürlüğü, Keşan Sosyal Hizmetler Müdürlüğü paydaşlığıyla herhalde 1,5 yıl içinde tam anlamıyla noktalanır. Yani 1,5 yıllık bir proje, 18 aylık bir proje. Bu projenin de içinde engelli vatandaşlarımıza sosyal ve ekonomik katkı sağlayacak bir proje olduğunu da belirtmek istiyorum. Proje 3 milyon liralık proje. Trakya Kalkınma Ajansı tarafından hibe marifetiyle ve belediyemizin de katkılarıyla, ticaret odamızın ve vakfımızın katkılarıyla bu proje hayata geçirmiş olacağız. Burada engelsiz bir park var, sosyal tesis var. Hediyelik eşya üzerine de satış noktaları olacak. Tesis içinde kuracağımız satış noktasında da engelli vatandaşlarımızın promosyon ürünler üretip satış yapmaları sağlanacak. Rehabilitasyon merkezi içinde olacak. Tesise katmayı düşündüğümüz önemli bir yatırım olup ve bahçemizde de engelsiz oyun aletleri yer bulacak bu projede. Yani şunu belirtmek istiyorum. Ben bir kez daha Engeller Haftası'nı farkındalık oluşturmasını temenni ederken Keşan'ın artık bir yardım vakfı var. Bu yardımları bir araya toplayıp vakıf üzerinden dağıtmak, sırayla dağıtmak, tarafsız dağıtmak, koşulsuz dağıtmak gönül işi bu iş. Biz burada gönüllü kardeşlerimizi de vakfa üye olmaya davet edeceğiz. Üyelik de olacak. Ben gönülden çalışmak istiyorum, karşılıksız çalışmak istiyorum, koşulsuz çalışmak istiyorum diyenleri de vakfa davet edeceğiz. Vakfımızın binası olacak, vakfımızın çalışanları olacak, gönüllü çalışanları olacak. Keşan İyilik Sağlık Eğitim Vakfı'nın kurulması Keşan'a hayırlı olsun. Ben emeği geçen herkese ve buradaki başkanlarıma, muhtarlarıma, sayın kaymakamıma, valime, bütün herkese teşekkür ediyorum. Keşan'a hayırlı olmasını temenni ediyorum. Engelliler temasıyla başlıyoruz vakfımızın ilerlemesine. Uzun yıllar hizmet edecek olan bu vakıf şehrimize, engellilerimize, ihtiyaç sahiplerine, Keşan halkına hayırlı olsun. Şimdi bu konuyla ilgili başkanlarımdan veya muhtarlarımdan görüş bildirmek isteyen varsa sözü onlara da bırakabiliriz. En sonunda Kaymakam Bey'in görüşleriyle toplantımızı kapatırız. Başkanlarım buyurun.
Öncelikle herkese merhaba. Keşan İyilik, Sağlık ve Eğitim Vakfı'nın bugün önemli bir günündeyiz. Resmi olarak Mayıs'ın 3. ayı 2020'de resmi gazetede yayınlanarak vakfımız faaliyete geçti. Faaliyet binamızda hayırlısıyla 1 Haziran itibariyle, Haziran ayı diyelim, 1 Haziran'da sınırlamayalım, aktif olmuş olacaktır. Buradaki amacımız zaten bölgemizde hepimizin bildiği üzere dezavantajlı kişilerimiz var. Bunların sağlığını, iyiliğini, eğitimini sağlayabilmek öncelikle ve daha sonra da dediğimiz gibi toplum sağlığına ve eğitim şartlarımızın, standartlarımızın yükselmesine katkı sağlayacak bir vakıf olmayı hedefliyoruz. Burada herhangi bir görüş yok. Keşan'dan içerisinde herkesin dahil olabileceği bir vakıf olacaktır. Resmi ve açık, şeffaf olarak yürütülmeye devam edecektir. Gördüğünüz üzere bu vakıftaki kurucularımız da kurumlarımızı temsilen fakat şahısları olarak burada beraberiz. Umarım bölgemize hayırlısı olur. Hepimizin de beklentisi bölgemizde daha yaşanabilir, eğitim seviyesi, toplum sağlığı yüksek bir vakıf, bu vakıfla bunu elde etmeye hedefliyoruz. Hayırlısı olsun diyorum ben. Teşekkürler.
Evet. Muhtarlarımdan konuşmak isteyen olursa.
Ben de hayırlı olması dileğiyle güzel bir çalışma. Sayın Kaymakamımız, Belediye Başkanımız, Ticaret Odası ve Ticaret Borsası Başkanlığımızın başkanlarının dahilinde. Ben de şunu seslenmek istiyorum Keşan halkına. Mahalle, yani yardım yapacak olan insanlarımız, projeler çok güzel. En baştan engellilere yapılacak olan bir proje. Projelerde destek olmalarını mahalle muhtarlıklarına müracaat edip bilgi alabilirler. Burada mahalle muhtarları falan beraber, odalar, oda başkanları falan beraberiz. Yardım yapacak olan insanın ayağından yakınız. Bir telefon kadar yakınız. Muhtarına müracaat etsin. Ben böyle bir şey düşünüyorum. Ne yapmam gerekti? Biz muhtarlar olarak 24 saat onların hizmetindeyiz. Şimdiden hayırlısı olsun.
Burada muhtarıma katılıyorum. Muhtarım diyor ki mahalle muhtarları, köy muhtarları. Tamamen engellimiz varsa mahallemizde, dezavantajlımız varsa, dezavantajlıdan evine ekmek az götürenler, okuyamayanlar, burs almak isteyenler, engelli kardeşlerimiz, yaşama bağlanmak isteyenler, hem psikolojik olarak, hem eğitim olarak, hem sağlık olarak, hem iyilik olarak sadece engelli kardeşlerimiz değil, mahalle muhtarlarına başvursunlar. Bu vakıf kanalıyla önce bir veri tabanlarımızı geliştireceğiz. Sonra herkesin hayrını bekleyeceğiz. Veren eli alan elle buluşturacağız. Bu çok önemli. Veren eli alan elle buluşturacağız. Vakfın amacı bu. Vakfın amacı Keşan'daki Sosyal yapıyı iyileştirmek. Çünkü Keşan'ı geliştireceksek, Keşan'ı marka haline getireceksek, Keşan'ı büyüteceksek, Keşan'ın sosyal yapısına da el atmamız lazım diye düşündük. Bu anlamda muhtarımın sözüne girdim. Muhtarlarımız ve köy muhtarlarımıza bu verileri ulaştırmamız lazım. Bir şablon, bir makbu kağıdımız olacak, başvuru kağıtlarımız. Önce verilerimizi toplayacağız. Muhtarım ağzına sağlık. Başkanlarım varsa fikir, bak köy muhtarı. Ha, Hüseyin Başkanım buyur.
Bence herkes bir merhaba derse çok iyi olur.
Tamam, herkes konuşsun bence. Herkes bir merhaba desin.
Hayırlı günler. Sayın Belediye Başkanımız Mustafa Helvacıoğlu 1,5 yıl önce yine bir toplantıda Keşan'da bir sosyal yardımlaşmanın eksik olduğunu vurgulamıştı. Bir Keşan'ın Trakya genelinde değil de Türkiye genelinde bir sosyal vakıf kurmamız gerektiğini söylemişti. Bu fikri şu anda bulunan bütün kurucu arkadaşlarımızla beraber benimsedik ve mutlu olduk. Sayın Kaymakamımızın da bir an önce olaya şey yapması, çabuklaştırması bu kurumun bir an önce kurulmasına sebep oldu. Biz de Keşan Lokantacı, Kahveci, Otelciler Odası olarak ben de Kurucular Kurulu'nda görev aldım. Bütün Keşan'ımızdaki esnaflarımızın içinde olan engelliler de her an her bir odamıza bizlere ulaşabilirler. Bu kurumun inanın ki Türkiye'de örnek bir kurum olacaktır. Bunu tüm insan halkımızın, Keşan halkımızın hem destek hem de iştirak etmesini bekliyoruz. Hayırlı olsun. Herkesi kutluyorum. Başarılar diliyorum başkanım.
Evet. Hasan Başkanım, Mahmut Başkanım, Necmi Başkanım, hepinizin sözü var.
Keşan İyilik, Sağlık ve Eğitim Vakfı'nın Keşan'da köylerimize hem özürlü hem engelli hem engelsiz tüm vatandaşlarımıza hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Evet, teşekkür ederiz başkanım.
Hüseyin Başkanımızın lafı söylediği gibi belediye başkanım bu kuruluş aşamasında benden de rica etti. Ziraat Odası Başkanı olarak bu görevi alır mısın? Tabii ben seve seve Keşan Ziraat Odası Başkanı olarak sizin olduğunuz platformun içerisinde olurum dedim. Ve bu seviyeye geldik. Kendilerine nezdimde hem çiftçiler adına beni de bu göreve layık gördüğü için Keşan'a hayırlı olması dileğiyle teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun.
Şimdi bunun en büyük şeylerini biz köy muhtarları olarak ve köyde yaşayanlar sahillere gelen durumu iyi olan İstanbul'dan gelen Vatandaşlarımız bizlerin tanıdığı, orada yazdıkları olanlar sürekli bize sizin bir vakfınız var mı? Yardım etmek için, yardım yapalım gibilerde. Biz de Keşan'da ve çevresinde olmadığını defalarca ilettik. Ben inanıyorum ki buradaki bölgemize gelen insanlar, her şeyinden faydalanan ve durumu düzgün insanlar, onlarla birlikte bizler istişare ederek Keşan İyilik Sağlık Vakfı'nı en iyi yere getireceğimize eminim. Ben başkanıma ve bütün kuruculara teşekkür ediyorum. İnşallah en iyisini hep birlikte gönülden yapmaya çalışacağız.
Teşekkür ederiz. Evet, Necmi Başkanım.
Ben de Keşan Ticaret Borsası olarak ve şahsım adına herkesi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Kentimizin uzun yıllardan beri ihtiyacı olan bir eksiğini bugün 3 Mayıs itibariyle resmi gazetede yayınlandıktan sonra bir eksiğimizin tamamlandığına inanıyorum. Değerli basın, sosyal bir varlıkız. Tabii hayatımızı devam ettirirken kendi ihtiyaçlarımızı tek başımıza görmemiz mümkün değil. Toplumun içerisinde, hayatın içerisinde her türlü durumlar var. Bugün bizlerin ihtiyacı olmayabilir ama dezavantajlı olan her açıdan ihtiyaç sahiplerine böyle bir kurum tarafından ve yasal süreci tamamlanmış tüm kesimlerin de güvenini almış olan çok değerli, çok kıymetli arkadaşlarımız tarafından kurulan bu dernek, ekonomik durumu iyi olan, yardım yapmaya niyeti olan fakat güvensizlikten dolayı kendini geriye çekmiş olan ben tüm varlık sahibi olan insanlara, hayır yapmak isteyen vatandaşlarımıza bunun maddi veya manevi tarafı kesinlikle ekonomik anlamda ölçülemez. Küçük de olsa benim de katkım olsun. Böyle şeyler herkese nasip olmaz. Bizler burada elini taşın altına koyan bu güzide insanlar herkese ben güven vereceğine inanıyorum. Çünkü kurulmuş olan vakıf senedinde bizlerin amacımız dışında hiçbir şeye izin vermemize, amaç dışında burayı kullanmamıza izin vermiyor. Bu doğrultuda kurulan bu vakıf senedindeki hukuki güven tüm topluma da güven sağlamış olacağına ben inanıyorum. Kimsenin endişe ve kaygısı olmasın. Benim yaptığım yardım yerini bulacak mı? Kesinlikle ben inanıyorum. Başta Kaymakam Beyimiz, belediye başkanımız ve oda borsa, muhtarlarımız, esnaf odalarımız, her kesimi kapsayan şoförler odamız başkanımızla beraber her kesime biz elimizin dokunacağına canı gönülden inanıyoruz.
Öncelikle Keşan'ımıza, sadece Keşan'la değil, bizim Keşan dışında, yurt dışında da yaşayan vatandaşlarımız varsa bunların her alanda başkanım, belediye başkanım güzel ifade etti. Öncelikle dezavantajlı olan ama sadece bu değil arkadaşlar. Eğitim, eğitim, eğitim. Bir toplum kalkınmasının en büyük önceliklerinden bir tanesi de eğitim. Eğitime ihtiyaç olan biz nesillerimize ve evlatlarımıza da sahip çıkacağımıza canı gönülden inanıyorum. Hayırlı uğurlu olmasını bu mübarek günde diliyorum. Tüm engellilerin Engelliler Haftası'nı canı gönülden kutluyorum. Saygılar sunuyorum.
Evet, Sayın Kaymakamım da kapanışı, son dileklerini, temennilerini söyledi zaten. Herkesin bayramını tebrik ederek kapatmayı borç biliyoruz. Buyurun Sayın Kaymakam.
Evet arkadaşlar, vakfımız ilçemiz için, ilimiz için, ülkemiz için hayırlı uğurlu olsun. İnşallah hiçbir ayrım yapmadan dezavantajlı gruplara yardımcı olacağımızı düşünüyorum. Allah hepimizin yolunu açık etsin. Bu doğrultuda emek harcayan bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Gelecek bayramımızda hepimiz için mübarek olsun.